Evet dostlar, yeni bir içerikte daha hepinize merhaba. Artık YouTube'da yeni bir döneme başladık. Yeni dönemde de tabii ki yeni bir ödeme sistemimiz var. Şimdi bu ödeme sistemini tam anlamıyla detaylı bir şekilde anlatacağız. Adım adım nasıl ilerlediğimizi. Şimdi bu ilerleme sırasında ilk başta ne geliyor? Şimdi birçok arkadaşımız şirket konusundan çok fazla müzdarip. Bir şirket açman lazım, yer bulman lazım, stopaj ödemen lazım, gelir vergisinin haricinde işte matrahını vesaire ödemen lazım gibi YouTube'da birçok sıkıntı vardı, sorun vardı. Bu sorunların üzerine şöyle bir konu geliştirdi. Şimdi çok fazla kişinin içeride üç beş dolar, üç beş dolar birikmiş parası vardı. Böyle böyle üç beş dolar, üç beş dolar gelen adam da tabii ki şirket kurmuyor. Çünkü böyle bir şey gerek de yok. Hani az bir miktar için bir şirket kurmanın, bunun için vergi matrahını, stopajını vesaire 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 ödemenin hiçbir anlamı yok YouTube için. Ama bunun üzerine devlet ne yaptı? Dedi ki buna bir güncelleme getirelim, bir update edelim. Çünkü eski stile baktığın zaman hiçbir şekilde hani insanlar parasını çekemiyor ve bu para her halükarda devlet açısından baktığında da yurt dışında kalıyor. Bu parayı ülkeye yani üç beş ondan üç beş ondan olacak şekilde sokup vergisini almak devlet için tabii ki daha karlı. Bunun üzerine sosyal içerik üreticileri ve mobil uygulama geliştiricileri için devletimiz bir kanun çıkardı. Biz istisna belgesi üzerinden yine vergiye kayıt oluyoruz ama zaten şahıs üzerinden olduğu için aslında tam bir şirket değildi ya da bir şahıs şirketi adı altında vergiye kayıt oluyoruz. Yine vergi numaramız da çıkıyor. Bundan yana da bir sıkıntı yok. Vergi numaramız var. Bir şahıs şirketi olmuş oluyoruz. Yani vergiye tabi oluyoruz. Bununla birlikte bir de şöyle bir kısım var. Bu vergiyi ödeme kısmıyla da biz uğraşmıyoruz. Bundan da muafız. Bunu da tamamen banka hallediyor. Şimdi bu işleyişin sırasını bir tam olarak bir bir böyle bir üzerinden geçelim. Şimdi başta beri bekleyenler vardır. Hani ben YouTube'da para kazanıyorum ama işte klasik taktik AdSense'de işte para yatırma eşiğini işte çok yüksek bir miktara çektim. AdSense'de param birikiyor ama ben alamamıştım diyenler var. Şu an yeni yeni para kazanması açılanlar var. Bunlar için böyle bir durumda ne yapıyorlar? Ondan da bahsedelim. Zaten daha öncesinde AdSense işlemlerini halletmiş, AdSense'e parası yatan adamların ki hala hazırda vergi bilgilerini girmen gerekiyor gibi bir uyarıyla karşı karşıyalar. Ama bununla birlikte yeni başlayacak olanlar da zaten bu düzenlemeyi bir bir işlemeye başlayacak. Şimdi biz ilk başta giriyoruz interaktif vergi dairesine. Hiç vergi dairesine gitme gibi bir sorunumuz yok. Vergi dairesine gitmeyle uğraşmayın arkadaşlar. Oturduğunuz bölgeye de hangi vergi dairesi bakıyor vesaire gibi şeylerle hiç kafanızı yormazsınız. Biz bunları hep denedik tabii ki. Başta biz gittik. İlk önce vergi dairesine gittim. Oradan sordum vesaire. Ama sizin bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü interaktif vergi dairesinden yapılması gerekiyormuş. Oraya da gitseniz eliniz boş dönmüş oluyor. Şimdi interaktif vergi dairesine giriyorsunuz. E-Devlet'le giriş yapıyorsunuz ve ekstra kayıt vesaire gibi bir şey yok. E-Devlet'te zaten direkt girişini yapabiliyorsun. Ama orada ilk girdiğinde tabii ki vergiye tabi olmadığın için orada aktif değilsin. Onu aktif hale getirmen gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorsun? Direkt dilekçeyle başvuru yapman gerekiyor. Sosyal içerik üreticisi olarak arama kısmına Yazdığınız zaman direkt belgemiz çıkıyor zaten. Bunda detaylarda giriyordur. Buradan sosyal içerik üreticisi olarak yazdığınızda zaten iki tane sekme çıkıyor. İki sekmeden ilki sosyal içerik üreticisinin istisna belgesi. Önce buna bir dilekçe vermemiz gerekiyor. Dilekçe dediğimizde tabii ki hani yanlış anlaşılmasın, eski sistemlerle değil. Yani giriyorsunuz orada bayağı oradaki sosyal içerik istisna belgesi dilekçesi kısmında oradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Gerekli bilgileri doldurduktan sonra ileri ileri diyerek geçiyorsunuz. Sonrasında vergi dairesinden sizi arıyorlar ve soruyorlar işte böyle böyle bir dilekçe verdiniz. Bu bu bilgileriniz doğru mu? Bilgileri teyit ediyorlar. Bilgileri teyit etmenin üzerine siz de evet iletişim bilgileriniz, adresiniz vesaire gibi şeyleri teyit ettiriyorsunuz. Bunun üzerine belgenizi onaylıyorum ve işleme alıyorum diyor vergi dairesi size. Vergi dairesi bunu işleme aldıktan sonra yaklaşık bir iki hafta kadar falan bekledik. Bir iki hafta bekleme süresi var. Vergi dairesi sizin elinize bir kağıt ulaştırıyor arkadaşlar. Bir zarf ulaştırıyor hatta. Şöyle zarfı da göstermem gerekirse şöyle bir tebliğ zarfı gönderiyor. Online'dan yapıyorsunuz aslında bütün işlemleri ama online'dan vermiyor. Siz oradan dilekçeyi doldurduktan sonra işleminizi onayladım diyor. Sizin adres teyidinizi yapıyor. Sonrasında size bu kağıdı gönderiyor. Kanunun yazdığı bir kağıt ama bunu bizzat sizin adınıza düzenliyor arkadaşlar. Sizin adresinize yolluyor. Adınıza ve adresinize gönderildiği için bu kağıdın elinizde olması lazım banka hesabı açarken, çünkü sonraki işlem sırasında banka devam ediyor. Bu kağıt geldikten sonra da banka hesabına başvuru yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi bu kağıdın gelmesi de yaklaşık olarak iki hafta gibi bir süreyi buluyor. Ha gidip de işte siz telefonda birkaç sefer yoklar ve ulaştıracak memurdan başka bir yerde dağıtımdayken alırsanız tabii ki daha hızlı ilerleyebilir. Hatta ben de bir miktar öyle yapmıştım diyebilirim. Tam bizim oturduğumuz yere gelmeden bir önceki yerdeyken arabaları da yokmuş. Yaşlı da bir amcamızdı. Ben de o yüzden daha fazla hani onu da o tarafa yormamak için yürüyerek geleceğim dedi çünkü. Ben de o yüzden gittim. Bizzat kendim aldım. Bu arada taşrada bir yerde değil, Ankara'nın göbeğinde oturuyorum. Ama burada da olsa böyleymiş. Buna ben de çok şaşırmıştım. Sonrasında belgem geldi hazır. Bununla birlikte Türkiye'de kayıtlı olan bir bankadan hesap açmanız gerekiyor diyor. Şimdi biz bunun üzerine çalıştığımız bankalardan birine gittik. Türkiye'de hani bunu da söylemekte sıkıntı yok sanırım. Bir mesela Yapı Kredi'ye gittik. Yapı Kredi Bankası'nda dedik ki biz böyle böyle bir işlem var. Bunun için hesap açacağız. Bunu yapmak istiyoruz. Önce baktılar, bir araştırdılar. Onlar da biraz şaşırdılar. Onlar da müdürlerine vesaire sordular. Böyle bir bildiri yapılmış, böyle bir mail geçilmiş ama henüz başlamadıklarını, buna işte daha henüz çalışma aşamasında olduklarını bildirdiler. Buna da zannetmeyin ki hala beklememiz gerekiyor. Hayır, beklememiz gerekmiyor. Oradan çıktık. Devlet bankalarından biri olan Ziraat Bankası'na gittik arkadaşlar. Ziraat Bankası'nda dedik ki böyle böyle bir işlemimiz var. Oradan bayağı vergi numaranızla ya da T C kimlik numaranızla Şirketlerin birebir görüştüğü müşteri temsilcileriyle görüşüyorsunuz. Orada ya da çıktığımızda size bizzat bir şirket hesabı oluşturuyorlar. Ama bu şirket hesabının diğerlerinden bir farkı var. Bu şirket hesabına yatan her paranın yüzde on beşi devlete gelir vergisi olarak banka tarafından ödeniyor. Yani sizin vergi dairesine gitmeniz, ekstra vergi ödemeye uğraşmanız vesaire gibi her şey ortadan kalkıyor. Ziraat Bankası bunu sizin adınıza yapıyor ki parayı da hesabımıza aldık. Bu tarz vergi kesintisinin falan nasıl olduğunu da gördük. Onun için de güzel bir video daha yapacağım o paranın çekim aşamasında. Yapar mıyız? Yaparız. Ona da bir video yaparız parayı çektik diye. İçerik olsun bize de. Sonrasında banka hesabından bunu da oluşturduktan sonra artık işlemimiz tamam. Yani banka hesabı bilgilerimizi, vergi bilgilerimizi YouTube'a giriyoruz AdSense üzerinden. O işlemler oluşturuluyor. Bunları da zaten detaylarda yine görüyorsunuz. Sonra geri bu banka bilgisini, bankadan aldığınız bu hesap bilgisini devlete bilgi vermeniz gerekiyor. Böyle bir zorunluluk da var. O en başta söylediğim interaktif vergi dairesindeki ikinci sekmede bunu bildiriyor arkadaşlar. O ikinci sekmeye tıkladığınız zaman bu istisna belgesiyle bu banka hesabı benimdir. Hani ben bunun üzerinden vergi kesintisi yaptırıyorum diye, şirket hesabımdır diye bildirmeniz gerekiyor. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Daha yeni başladığı için mesela bizde istisna belgesi görünmedi. Birkaç sefer aradım vergi dairesini. Yeni olduğu için teknik aksaklıkların olabileceğini söylediler. Bana işte birkaç aramanın sonunda hani hala çıkmıyorsa, hala internetten online yapamıyorsanız gelin vergi dairesinden bizzat yapın dediler. Ben de beklemek istemediğim için gittim bizzat vergi dairesine. Oradaki de zaten çok basit bir işlem. Bunun öncesinde zaten Google AdSense'e banka bilgilerim girdikten sonra YouTube hemen zaten paramı yatırdı. O paranın da yüzde on beş gelir vergisi de kesildi. Onda da bir sıkıntı yok. Bu en son yaptığımız bildiri daha zaten sisteme bile açılmamış. Orada vergi dairesinde söylediklerine göre o sistem açılınca bunları kayıt altına almak için istiyorlarmış. Yani artık o son yapılması gereken ama böyle işleyişi bozmayan bir adım oluyor. Onu da gidip verdiğiniz zaman tamam diyor, artık hiçbir sıkıntınız kalmadı. Biz sistem açıldığında bunu da sizin adınıza işleyeceğiz diyorlar ve bitiyor. Zaten para almaya da başlamış oluyorsunuz. Parayı banka hesabında biriktirebilirsiniz vesaire, başka bir şey yapabilirsiniz. Bunun hiçbir önemi, bir şey yok. Buradaki tek olay banka hesabına yatan her miktarın, yani kendi hesabınız gibi kullanmayın. Kesinlikle o banka hesabına kendi paranızdan bir para göndermeyin. Çünkü direkt yüzde on beşini kesiyor banka ve devlete ödüyor. Kendi şahsi paranızdan devlete <laughs> vergi ödemenize de gerek yok. Böylelikle de artık paramızı alabilir bir hale gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine de dediğim gibi bir bankadan çekme, işte o parayı bir ezme gibi belki bir şeyler yapabiliriz.
Ona da öyle bir video gelir. Şu an hala banka hesabında birikiyor. Biz de henüz dokunmadık. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni sistem gerçekten çok güzel olmuş. Bizim gerçekten işimize yarayan bir şey olmuş. Teknik aksaklıklar yeni olduğu için makul olabilir. Ama bunların hepsi de çözülebiliyor. Birazcık vakit ayırmanız gerekiyor sadece. Her şey gayet güzel. Ekstra sizin de aklınıza takılan hani yeni girdiniz vesaire gibi şeyler varsa biliyorsunuz bu kanalı açtığımızdan beri bu yola beraber çıktık. Beraber gidiyoruz ve bu yoldaki her şeyi beraber inceleyeceğiz diyerek başlamıştık. Siz de aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan da size detaylı bir şekilde açıklamasını yaparım. Sıkıntı yok. Eğer sadece bu videoyla kanalımı gören olursa güzel araba videolarımız var kanalımızda. Birçok araç inceleme, anlatımı, bazı sorunları, bazı ufak araçla ilgili eğlenceler vesaire gibi şeyleri kanalımda bulabilirsiniz. Güzel bir araç içeriği üreten bir kanalız. Bunun da kendi reklamını da yapayım buradan bu videoyla gelen olursa. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Yeni içeriklerde buluşuruz arkadaşlar.